Selamlar dostlar. Life of Fi Finlandiya'da Yaşam YouTube kanalımıza hepiniz tekrardan hoş geldiniz. Kanalımızda Finlandiya'da yaşayan bir Türk Fin aile olarak Finlandiya hakkında bilgiler veriyoruz. Bizim Finlandiya'da yaşamımız nasıl geçiyor onları aktarmaya çalışıyoruz sizlere. Eğer siz de bu tarz içerikleri seviyorsanız kanalımıza abone olmayı düşünebilirsiniz. Bugün bu videoda sizlerin bana Facebook, YouTube, Instagram üzerinden sorduğunuz sıkça soruları cevaplayacağım arkadaşlar. Bu soruların arasından özellikle böyle birkaç seçtim. Sıkça sorulanları seçtim. Yararlı olduğunu düşündüğüm soruları seçtim. Bunları bu videoda size teker teker yanıtlamaya çalışacağım. Evet, vakit kaybetmeden hemen başlayalım. Tekrardan hoş geldiniz. Bay bay. İlk sorumuzla başlayalım. Aynı zamanda bu bir iletişim bilgisi sorusu aslında. Size ulaşmak istiyorum. Samimi olarak sormam gereken bazı şeyler var. Bir mail adresiniz var mı acaba? Size ulaşabilmem için ne yapmam gerekiyor diye sormuş. Bize Instagram üzerinden ulaşabilirsiniz. Hem benim kişisel Instagram hesabım hem de özellikle Life of Fi'nin, Life of Fi'nin açtığımız Instagram hesabı var. Bazen YouTube üzerinden çok fazla aktif olamayabiliyoruz. Yani videonun editi, sesi, görüntüsü e, uzayabiliyor. Bazen video da çekemeyebiliyoruz insanlık hali ama Instagram üzerinden çoğunlukla aktifiz. Orada fotoğraf, video paylaşmak çok daha kolay. Oradan e, sorularınıza da cevap veriyoruz. Özellikle bir şeyi araştırın. Bir şey araştırdıktan sonra ulaşamadıysanız onu gelin bana sorun. Bildiğim bir şeyse ben size öyle yanıtlayayım. Adam gelmiş nasıl oturum alırım diye bana soruyor. Ya nasıl oturum alacağını ben orada video yapmışım. Video yirmi beş dakika. Yani yirmi beş dakikada video anlattığım şeyi sana orada yazarak anlatamam. Kusura bakmayın. Evet, ikinci sorumuzla devam edelim. Üniversiteden mezun olmuşsunuz. Acaba bir de Finlandiya yüksek, Finlandiya'da yüksek lisans yaptınız mı? Eğer yapmadıysanız diploma denkliğiniz Finlandiya'da ne oldu? Türkiye'deki diplomanızı Finlandiya'da kabul ettiler mi tarzında bir soru gelmiş. Aslında bu sorunun cevabını ben birçok videoda verdim. Türkiye'deki diplomanızın Finlandiya'da geçerli olup olmayacağı birçok şeye bağlı. Öncelikle hangi mesleğe sahipsiniz ona bağlı. İkincisi hangi üniversiteden mezunsunuz ona bağlı. Üçüncüsü hangi dersleri aldınız ona bağlı. Yani dediğim gibi birçok şeye bağlı. Buraya geldiğinizde özellikle mühendislik alanındaki arkadaşlara söylüyorum. Opetushalli, yani Türkçedeki karşılığı da Eğitim Bakanlığı tarzı bir şey oluyor. Buradaki kuruma, Opetushalli'ye diplomanızı göndermeniz lazım. Diplomanızı daha sonra işte transkriptinizi, aldığınız dersleri ve aldığınız derslerin açıklamasını böyle bir klasör halinde hazırlıyorsunuz. Onların sitesinde zaten neleri gönder, gö- göstermeniz gerektiği yazıyor. Onları o şekilde gönderiyorsunuz. Yaklaşık bir iki ay falan sürüyor yanlış hatırlamıyorsam. Ve yüz elli euro, yüz altmış euro civarında bir para vermeniz gerekiyor. Onlar size bununla belgeleri alıyorlar, karşılaştırıyorlar. Eğer e, sizin mesleğinizin Finlandiya'daki karşılığıyla, Finlandiya'daki bu üniversitenin karşılığıyla bir çakıştırıyorlar. Hangisi artı, hangisi eksi bir karşılaştırma yapıyorlar. Ona göre size de bir e, yanıt gönderiyorlar birkaç ay sonra. Benim diplomanı, yani benim makine mühendisi diplomam burada da makine mühendisi diplomasına eş. Bachelor seviyesinde eş. Evet. Bir diğer kısa bir sorumuzla devam edelim. Bir arkadaşımız sormuş, demiş ki Ankara'nın neresinde oturdunuz? Aslında sadece bu arkadaş değil, bu arkadaş diyorum ama bu soruların aynısını çok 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 defa aldım ben. Facebook, YouTube, <laughs> Instagram'dan. Ankara Mamak Cebeci diyeyim. Cebeci'den daha sonrasına geçmeyeyim. Üniversiteye kadar Ankara'da yaşadım. Üniversitede Eskişehir'e gittim, Eskişehir'de yaşadım. Daha sonra üniversitede Eskişehir'den mezun olduktan sonra da yine Eskişehir'de bir şirkete girdim. Orada çalıştım. Yaklaşık bir iki buçuk yıl. Ondan sonra da zaten Finlandiya'ya taşındım. Ama Ankara'yı çok severim. Çok özlüyorum. Özellikle de Ankara simidini. Şimdi
Ben Eskişehir'i özlüyorum.
neden Eskişehir'i özlüyorsun?
Eskişehir'de oturdum.
Ha tabii. Mesela elinde şimdi gelmiştir sesi de ben de Eskişehir'i özlüyorum dedi Elin. Çünkü Eskişehir'de oturdu adam. Kaç sene yaşadık Elin biz Eskişehir'de kaç?
Bir, bir buçuk.
İki. Bir buçuk sene falan yani.
Hmm, bir buçuk.
Bir buçuk sene falan Elin Eskişehir'de yaşadı. Elin simiti çok seviyor bu arada. Yani ben Ankara simidini ne kadar çok seviyorsam Elin de Eskişehir simidini o kadar seviyor. Sabah işte kalkmış bu. Sürekli gittiği bir tane simitçi var. Oraya gitmiş simit almaya. Yani sürekli gidiyor geliyor, adam da yabancı olduğunu biliyor ama yani sürekli gelip gittiği için de tanıyor Elin'i. İşte oraya sabah gitmiş. Demiş ki işte dört tane simit istiyorum. Dört mü iki mi her neyse. Adam işte demiş ki tamam. Şöyle bir el hareketi yapmış. Şöyle geç bekle demiş kenarda. Bizimki geçmiş bir dakika bekliyor, iki dakika bekliyor, üç dakika bekliyor. Gelen giden oluyor işte, diğer müşteriler geliyor. Diğer müşterileri adam simit verip gönderiyor ama elin diyor ki elini, eline vermiyor. Elin orada bekliyor. E işte beklemiş, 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 beklemiş. Ondan sonra işte bizimki üzülmüş ya, bana niye simit vermiyor, bu adam bana ne yapacak, burada niye ben bekliyorum, ben ne yaptım, kötü bir şey yapmadım da böyle beklemiş, beklemiş. Üzülmüş bizim garip. Aradan bir on dakika geçmiş işte. Simitler, fırından yeni simitler çıkmış, taze taze sıcak sıcak. Bizimki de dört tane oradan koyup vermiş. Ondan sonra bizim çok mutlu oldum diye geldi. <laughs> Böyle bir komik anısı var elinde simitle alakalı. Neden oradasın? Yani neden Finlandiya'dasın? Oraya nasıl gittin? Sen oraya nasıl gittin tarzında bir soru var. O da yani bayağı bir şey. Çok çok sayıda soru. En fazla sorulan sorulardan bir tanesi bu diyebilirim.
Şimdi e, neden oradasın kısmı aslında, yani bunu cevaplamam gerek yok. Neden orada olduğumu herkes biliyor. Neden burada olduğumu herkes. İki tane sebebi var. Birincisi zaten Elin kendi sebebi o. İkincisi de e, Finlandiya'yı ben çok seviyorum. Ondan dolayı buradayız. Şimdi nereden, nasıl geldin, e, sen oraya nasıl gittin kısmına gelecek olursak da e, şöyle bir hikaye var. Yani biz dediğim gibi Elin'le ben iki bin on dört yılından beri tanışıyoruz. iki bin on dört yılında ben e, Estonya'da öğrenciydim. Orada okuyordum. E, iki bin on dört yılında oradayken biz tanıştık. Daha sonra işte e, ben geri döndüm Türkiye'ye. Ben geri döndükten sonra Elin geldi bu sefer Türkiye'ye. Elin kaldı Türkiye'de. Elin geri döndü. Daha sonra tekrardan Elin taşındı komple e, Türkiye'ye. Türkiye'de kaldı vesaire vesaire derken bizim yani toplamda dediğim gibi zaten beş yıl falan olmuştu. dört beş yıl olmuştu. dört yılın sonrasında da işte biz evlendik. Finlandiya'ya taşındık. Yani biz iki bin on dörtten iki bin yirmiye altı senedir beraberiz. Ee, dolayısıyla yani ben buraya evlilik üzerinden geldim. Bir diğer sorumuz ise, abi eşin Finlandiya'da olunca vatandaşlık alıyor musun Finlandiya'nın? Cevap verirsen sevinirim. Yani yanlış anlaşılan konulardan bir tanesi bu. Eğer eşin Finlandiyalıysa, eşin Finse vatandaşlığı otomatik alıyorsun gibi bir durum var. Ama bu doğruyu yansıtmıyor arkadaşlar. Finlandiya'da vatandaşlık alabilmek için, Fin vatandaşı olabilmeniz için beş sene Finlandiya'da yaşamanız, beş senenin sonunda da Fince, İsveççe ya da işaret dili. Bu üç dilden bir tanesini sınavını verip yeterlilik göstermeniz gerekiyor. Durum böyle. Yani dediğim gibi iki tane koşul var. beş sene yaşayacaksınız ve Fince, İsveççe ya da işaret dili, bu üç dilinden bir tanesinden sınava gireceksiniz ve sınavı geçmeniz gerekiyor. Şöyle de bir şey var mesela, Türk vatandaşları bu konuda şanslı. Türkiye mesela çifte vatandaşlığa izin veriyor. Bazı ülkeler var çifte vatandaşlığa izin vermiyor. Bunu tam tersi olarak da düşünebilirsiniz. Mesela Finlandiya'da çifte vatandaşlığa izin veriyor. Bazı ülkeler var, oranın vatandaşlığını almak istediğinizde diyor ki öncelikle kendi vatandaşlığından çıkman lazım. Bir diğer sorumuza gelelim. Bu soru biraz detaylı bir soru. Arkadaşımız böyle ince kendi hikayesini anlatmış birazcık. Ee, siz bu hikayeyi kendinize kurgulayabilirsiniz. Demiş ki, iyi akşamlar, zevkle takip ediyorum. Ben de eşimle birlikte Finlandiya'ya göç etmek istiyorum. Mesleğim elektrik teknikeri. Tecrübeliyim. Sizce Finlandiya'ya yerleşme şansım var mı? Özellikle son zamanlarda Instagram'da mesela insanlarla konuşuyoruz. Abi ben oraya bir iş görüşmesine e, kabul aldım. İş görüşmesine geleceğim. Ya da işte ben oradan kabul aldım, Finlandiya'ya yerleşeceğim. Tarzı mesajlar çok geliyor. Yani bu imkansız değil arkadaşlar. Bunu bir fiil olarak söylüyorum. Son zamanlarda özellikle bu sayıda ben mesajları çok fazla almaya başladım. Adamların aradıkları özelliklere sahip olup olmadığınıza ve mesleğinize, üniversitenize bağlı olarak her şey değişiyor. Yani siz onların aradığı özelliklere sahipseniz demek ki olabilecek bir şey. Eğer denk gelmiyorsa da neden denk gelmediğini düşünün. Niye beni almıyorlar? Hangi özelliğim kötü? O özelliğinizi geliştirin. Ondan sonra tekrardan başvurun. Bunun size bir e, kötü bir yanı olmayacaktır. Yani o geliştirdiğiniz özellik Finlandiya için olmasa da Türkiye'de de başka bir ülkede illaki işinize yarayacak.
Yani kendinize katacağınız artı her zaman bir artı. Sokağa atmıyorsunuz. Hemen diğer sorumuza devam edelim. Bu soru benim çok çok böyle gıcık olduğum, beni sinirlendiren sorulardan bir tanesi ne yazık ki. Benim asıl üzüldüğüm nokta, sinirlendiğim demeyeyim de sinirlenme yanlış bir şey oldu. Üzüldüğüm nokta şu. Abi ben Finlandiya'da master'a başvuracağım. Nasıl yaparım? Finlandiya'da master'a nasıl başvururum? İnanın bu soruyu o kadar çok alıyorum ki üzücü bir durum. Yani sen dört yıllık üniversiteyi bitirmişsin ya da iki yıllık her neyse bir üniversiteyi bitirmişsin, sen üniversite eğitimi almışsın. Gelip bana master'a nasıl başvuracağım diye, Finlandiya'da master'a nasıl başvuracağım diye soruyorsan kusura bakma ama sen zaten o master'a kabul almayı bir şekilde hak etmiyorsun. Demek istediğim şey şu, master dediğin şey senin zaten araştırma yapacağın, konular üzerinde kütüphanelerde sağda solda araştırma yapıp kendini geliştireceğin bir yer. Sen daha başvururken araştırma yapmadan işin kolayına kaçıyorsun. Özellikle bu soru geldiğinde ben üzülüyorum. Çünkü yani dört sene üniversite eğitimi almış bir insanın artık belli bir seviyeye gelip araştırma yapmayı bilen bir insan olması lazım. Bu yüzden üzüyor beni. Sona doğru yaklaşıyoruz. Birkaç sorumuz kaldı. Bir iki sorumuz kaldı. Ee, bu da çok sorulan sorulardan bir tanesi. Ee, soru diyor ki, peki Türk usulü kahvaltı çeşitleri yapsak kafe tarzı gider mi, tutar mı? Sizce maliyetler nasıl? Bildiğiniz kadarıyla bir yer açmak ne kadara mal olur? Teşekkürler. Böyle bir soru var.
Bir şey söyleyebilirim.
Söyleyelim.
Bir e, Türk kişi buraya gelmekten sonra bir kahvaltı e, kahvaltı kahvaltı yer yapıyor.
Hı.
Ben geliyorum.
Gördünüz. Bir tane müşteriniz hazır.
Yok.
Yani gelin adam akıllı, e, Türkiye'deki gibi bu serpme kahvaltı ya da açık büfe kahvaltı tarzında yapacak bir yer açın buraya. Her hafta ben gelirim size. Her hafta değil, iki haftada bir gelmezsem yani ben kağıt imzalayayım size. Gelirim diye. Ama tutturamazsınız. Niye tutturamazsınız? Bu adamlar o şekilde yemiyor. Yani kahvaltı kültürü tamamen farklı. Şimdi sen oraya koyacaksın çay, semaverle çayı ya da ne bileyim böyle değişik koyacaksın. Adam çay içmiyor, kahve içiyor. E sen oraya koyuyorsun işte bin bir çeşit peynirdi, cartı curtu. E adamın yediği bir makkara var. Makkara dediğimde e, şey domuz sosis. E, üstüne işte yumurta koyuyor. E bu kadar. Ha, sevmiyorlar mı? Seviyorlar. Yani şimdi gidip sen e, hangi fine sorarsan sor, Türkiye'yi ziyaret etmiş hangi fine sorarsan sor, Türk kahvaltısını sevecektir sana. Niye? Adam çünkü tatile geliyor orada. Tatile geldiğinde de çoğu zaman zaten menüsüne dahil oluyor. Ya da Türkiye'ye geliyor işte otuz lira para veriyor. üç euro dört liraya tekabül ediyor kendi parasında. E, gel buraya o kahvaltının aynısını sen adama otuz euroya satmaya kalk. otuz euro verir mi sana? Bence vermez. Ama ben veririm. Niye? Çünkü seviyorum onu.
Anlatabiliyor muyum?
Ben de, ben de.
O da verir. Ama işte bir Fin'e gidip de o kahvaltıyı kişi başı otuz euroya satamazsın. Çok çok sorduğunuz, belki de en fazla sorulan top üç sorudan bir tanesini en sona sakladım. Neden? Çünkü videolarımızın çoğunu bazı insanlar böyle ilk üç dakikasını, dört dakikasını izliyor, sonuna hiç izlemiyorlar. Özellikle sonunu izleyen arkadaşlara sakladım bunu. Bunu orada cevaplamak istedim. Şimdi soru şu. Abi ben Finlandiya'ya nasıl gelirim? Finlandiya'ya bir gezme amaçlı geliyorsanız, turizm amaçlı geliyorsanız bir haftalığına, iki haftalığına vizeye başvurursunuz. Vizeye başvurduğunuz, vizeniz gelir, gelir bir hafta, iki hafta kalırsınız. Daha sonra vizeniz bittiğinizde geri dönersiniz. Ama bunun haricinde yüksek süreli kalmak istiyorsanız altı ay, işte bir sene, iki sene, üç sene tarzında, yani burada yaşamak istiyorsanız oturum izninizin olması lazım. Oturum izni alabilmeniz için de sizin geçerli bir sebebiniz lazım. Bir, eğitim. Ya da üniversite kabulü almış olabilirsiniz. Ee, yüksek lisans kabulü almış olabilirsiniz. Ya da doktora için kabul almış olabilirsiniz. Yani üniversite ya da eğitim dolayısıyla kabul aldığınızda bu o, oturum izni almak için bir sebeptir. İkincisi nedir? Aile. Yani eşiniz Finlandiya'da oturum izni vardır ya da eşiniz Fin vatandaşıdır. Bundan dolayı oturum izni alabilirsiniz. Bu sebeptir. Sadece eşinizin olmasına gerek yok. Babanız, anneniz, bunlar da geçerli sebep. Ama işte amcamın, dayısının oğlu ya da halamın kızı, e, eniştemin üçüncü çocuğu, bunlar <laughs> geçerli sebepler değil. Birinci derece yani anne, baba ya da eş. Ee, başka ne olabilir? İş üzerinden gelebilirsiniz. Mesela işte Finlandiya'daki bir firmaya iş başvurusu yaparsınız. Firma sizi bir görüşmeye çağırır. Görüşme olumlu geçer. Kontrat imzalarsınız. Firma size bu kontratı imzalar. Bu kontratla beraber gidip işte oturum iznine başvurursunuz. Yani iş üzerinden gelirsiniz. Bu bir sebep. Güzel bir video olduğunu düşünüyorum ben. Sıkça sorulan soruları cevaplamaya çalıştım. Eğer sizin de böyle aklınıza takılan sıkça sorulan sorular ya da önemli olduğunu düşündüğünüz bir sorunuz varsa aşağı taraftan yazın. Yorumlardan böyle sohbet edelim. Sizin sorularınızı cevaplamaya çalışayım. Neyse, ben gidiyorum. Kendinize iyi bakın. Kanalımıza abone olmayı unutmayın. Finlandiya'dan hepinize kucak dolusu sevgiler. Video izlediğiniz için çok teşekkür ederim. Ömer Kaçar. Bay bay.
Yo, I ain't here for the money, I ain't here for the fame. Though it might be nice to own a jet plane, I'ma do it all for you. Come along and see it's true, but the world is pretty cold, you might need a sweater too. I'ma put a ride on ya, kid from California, trying to make it.